Şimdi arkadaşlar burası Rumeli Mecidiye tabyası. Tamam. Askeri işler arkadaşlar, Deniz Kuvvetleri bölgeleri Hamiliye var. İleride namazgah tabyaları var. Aynı bunun karşısında var. Anadolu Hamidiye, tamam mı? Anadolu Mecidiye, o tabyalar bunlar. Tabya ne demek? Ağır silahlarla güçlenmiş birliklere o zamanlar tabya deniyor. Tamam mı? Abdülhamit zamanında yapılmış bunlar, bu tabyalar. Orijinaldir o günler. Hani tepe gibi, dağ gibi üzerine toprak. Niye? Mermi düşünce balanslama yapsın diye, tamam mı? İçinde cephanelik çünkü onlar, cephane patlamasın, tamam mı? Zarar vermesin diye. Gelelim buraya. Burası, buranın komutanı Yüzbaşı Mehmet Hilmi Bey. O zaman Manastır falan var ya, Kosova falan, oralar bizim Manastır'dır kendisi. Tam 1912'de Balkan Harbi'ne katılmıştır. İlk madalyasını almıştır. Daha sonra Çanakkale'ye buraya geliyor. Buradaki Çanakkale Deniz Savaşı'ndan sonra bir tane Padişah 5. Reşat'tan bir de Almanlardan iki madalya daha kazanıyor burada. Arkasından da İstiklal Savaşı'na katılıp İstiklal Madalyası almış buranın komutanı. Burada Seyit de asker. Seyit de Manastırlı. Ama Edremit Havran Manastır köyünden. Tamam mı? Oradan Cumhuroğlu Abdurrahman'ın oğlu, annesi Emine kadın, eşinin adı da Emine. Köydeki lakabı Sarı Emine. Tamam mı? Orada odunculuk yapıyor. Burada savaş esasında topçu eri. Tamam mı? Şimdi burası savaşlar esasında iki zırhlı tarafından çok ağır top ateşi altında kalmıştır. Hatta şu kulübenin önünde, şimdi orada giden bir yol göreceksiniz. Orada karargah binası temelleri kalmış, yerle yeksan olmuş. Tamam mı? Toplar zarar görüyor. Burada o atışlarda, burada da yazıldığı gibi, tamam mı? 16 askerimiz insan uzvu şeklinde kol, bacak, gövde dağılıp şehit düşmüştür. Tamam mı? Şehitlerimiz şurada insan parçaları toprakla gömülüdür. Tamam mı? 24 askerimiz de savaşamayacak, tetik çekemeyecek, bu ağır yaralıdır. Sağ kalanlar Niğdeli Ali, Seyit, bir de Kumandan Mehmet Hilmi Bey. 3 kişi sağ kalıyorlar. Topta şimdi bir düzenek göreceksiniz. Mermi rayla geliyor. 215 kıyıya mermi. Yani okka. Kilogramı, o zamanlar kilogram yoktu ya. Cumhuriyet'ten sonra metre, kilogram hesap şeyleri geldi. Kiloya çevirdiğimiz zaman 275 kilo 8 grama geliyor. Yani 276 kilo toplamda.
Denizci nerede? Ha, Serkan orada. Matafora var bir tane topta. Şöyle matafora. Ucunda şey var. Palanga. Mermi geliyor. Merminin kepçesine koyuyorsun. Askerler çekiyor. Palangayı. Kepçe yükseliyor. Dönüyor o matafora. Topun namlusunun ağzına. Trak içeri. Ondan sonra ateş ediyorlar. Bu sistem de isabet aldığı için matafora da bozuk. Yani mermiyi kaldırmanın, oraya atmanın imkanı yok. Fakat işte filmde de seyrettiğiniz gibi mermiye dikiyor gözlerini Seyit. Mermi sanki kaldır beni, kaldır beni diyor. Ali diyor gel bir el at şunu kaldıralım ya. Ya diyor bırak kalkar mı o? Kaldır, kalkmaz diyor. Seyit bunu sırtlıyor. Tamam mı? Ondan sonra 5 basamak var topta. Şimdi topu göreceksiniz. Alman Krupp topudur. Tamam mı? 35'lik. Kaldırıyor, atıyor, çeviriyor. Dirisa'ya getiriyor. Yani hizaya getiriyor, tamam mı? Ondan sonra Ali diyor şu gemiye iyi bak diyor. Ocean zırhlısı geçiyor. Ya Allah diyor bir çekiyor. Geminin tam kıç üstüne. Geminin arka kısmı var ya. Kıç üstüne. Kıç üstüne hesap ediyor. Orada ne var? Dümen sistemleri var. Yeke sistemleri var. Yeke dairesi dağılıyor. Yeke dairesi dağılınca bu denizde gözle de fark edebilirsiniz. 5,5 mil akıntı vardır. Ege'ye doğru. Yüzeyden. Bunun 4,5 metre altında da ters akıntı vardır Marmara'ya doğru. Bu gemiyi yalnız ilk harekette batmıyor. Hemen iki tane muhrip abord oluyor sağına soluna. Personeli boşaltıyorlar. Gemiyi de artık dümen sistemi olmuş için koyuyorlar. Buradan sürüklene sürüklene giderken saat 10.30'da gece Nusret'in döşediği mayınlara çarpıp demin gittik ya Morta Koyu o civarda batmıştır. Bu hareketi izleyen Mehmet Hilmi Bey hayretler içinde kalıyor. Savaş burada sona erdikten sonra dedim ya 70 tane santral vardı bu bölgede. Bir de telsiz istasyonu. Bak hala bir tanesi orada. Tamam. Demek ki burası güzel bir ses alıyor. Tamam mı? Bir tanesi buradaydı. Bir tanesi de buradaydı. Evet, hala bak anten orada duruyor. Şimdi tabii o zamanki anten değil, bu yeni. <laughs> Buradan telefon ediyor Cevat Paşa'ya. Burada diyor bir askerim işte bu kadar 215 kıyıya mermiyi kaldırdı, gemi batması neden oldu. Ondan sonra çatanalar vardı o zaman. Buharlı makine. Geliyor buraya Cevat Paşa. Sarılıyor, öpüyor Seyit'i. Kaldır bakayım evladım diyor. Seyit 10-12 kere deniyor mermiyi. Orada var işte sen denersiniz birazdan. Yerinden bile kaldıramıyor mermiyi. Nasıl yaptın oğlum diyor. Vallahi bilmiyorum kumandanım diyor. O hal olsa o durum diyor. Belki diyor gene kaldırırım diyor.
Kitaplarda şöyle geçiyor arkadaşlar. Dünyanın kitabını inceleyelim. Cevat Paşa diyor ki bu olayı tarihe, şimdi burada kıyamet okumuş, her yer ceset dolu. Fotoğraf makinesi nerede ya? <laughs> Fotoğraf makinesi burada. Almanlarda var işte varsa. Dur Seyit bir resminin fotoğrafını mı alalım diyecekler. Bak burada poz verilmiştir. Orijinal resimdir. Değil mi? Ağaçtan bir mermi yapın söylüyor. Aynısı. Orijinal gibi. Bunu kaldırsın. Oraya diyor tarihe kaydedelim. İşte bak Seyit burada poz vermiştir mermi kaldırırken. Olay budur. Orijinal resmidir. Tamam mı? Ondan sonra kendi elleriyle onbaşı rütbesi takıyor Seyit'e. Seyit oluyor bizim Seyit onbaşı. Tamam mı? Bu çocuğu diyor altınla mükafatlandıralım. Kumandanım diyor ben bu ülkeye diyor altın için para için diyor hizmete gelmedim. Ben öyle şey kabul etmem diyor. Yalnız diyor, benim karnım doymuyor diyor. İki tayın çıkarsa iyi olur diyor. İki tayın veriyorlar. Tabi burası asker, buradan asker hastaneye gitti. Şehit oldu, boş kalacak hali yok. Redif birliklerinden takviye, yedeklerden burası gelen tabya kuruluyor. Savaştayız ya. Tamam mı? Kuruluyor. Bakıyor diğer arkadaşları tek tayına talim ediyor. Birkaç gün uyuyor öyle. Bundan sonra onlar ne yerse ben onu yiyeceğim. İstemiyorum çift tayın diyor. Tamam. 8 yıl burada asker kalmıştır. 8 sene. Tamam. Bu olayı duyan Eceabat Bölge Komutanı o zaman Yarbay Mustafa Kemal buraya yaverini görüyor. Atla yedek bir at veriyor önüne. Git diyor çocuk getir bakalım buraya. Alıyorlar Seyit'i buradan Atatürk'ün yanına götürüyorlar. O diyor 215 kıyıya mermiyi kaldırıp gemiyi diyor vuran nefer sen misin evlat? Benim kumandanım diyor. Nasıl becerdin oğlum diyor. Vallahi bilmiyorum kumandanım diyor. O zaman diyor çam kozalağı gibi atıp geldi diyor. <laughs> Zaten bile kaldıramadım diyor. Konuşurken falan böyle. Seyit diyor sen ne iş yaparsın? Kumandanım ben köyde diyor. Oduncuk yaparım diyor. Oduncukla geçiniyorum diyor. Evet. Bir daha savaş olsa diyor gelir misin? Gelmem mi kumandanım diyor. İşimi gücümü bırakıp gelirim diyor. Hoşuna gidiyor Atatürk'ün. Beni de kaldırmış Seyit diyor. Ben sizi kaldıramam kumandanım diyor. Niye diyor ya? Ben diyor mermiden ağır mıyım? Kumandanım diyor. Merminin ağırlığı başka, sizin ağırlığınız başka diyor. Herkes sizi kaldıramaz diyor. Atatürk'ün çok hoşuna gidiyor. Çok akıllı laflar. Çocuğa kahve yapılıyor. Kahve içiyorlar. Ondan sonra neyse gene yaver geliyor buraya. Seyit'i bırakıyor. Dediğim gibi 8 yıl askerlikten sonra bunlar tezkere alıyorlar. Niğde'de Ali ile birlikte işte o zamanlar takayla mı? Yelkenliyle geçiyorlar karşıya. Nerede vasıta o zaman? Motorlu araç nerede? En lüks vasıta ateşek. Bunlar yayan. Dikiyorlar buradan 3 gün 2 gece. Tamam mı? Edremit'e gidiyorlar. Edremit'te Balıkesir kavşağına gelince Ali diyor gel diyor birkaç gün köyde misafirim ol. Ulan git diyor 8 yıldan beri diyor çoluğu çocuğu hasret kaldık hadi sen öl ben evime. Gidiyor bunlar geliyor çalıyor kapıyı tak tak tak. Açıyor Sarı Emine kapıyı. Buyur diyor ha kim istiyor?
Tanımıyor kocasını. Ben diyor Seyit ben. Tanımadım beni. Bakıyor bakıyor zor tanıyor. Çocuklar büyümüş bu kadar olmuş. Çocuklar hiç tanımıyor zaten. Babası görmüyor ki. Bebekken bırakmış. Neyse Seyit işlerine devam ediyor. Odunculuğa devam ederken sene 1934 soyadı kanunu çıkıyor. Çabuk soyadını alıyor. Oluyor Seyit Çabuk. Soyadı Çabuk'tur. Tamam mı? O aynı yıl içerisinde de <coughs> Atatürk Balıkesir gezi esnasında Havran'dan geçerken ahali yolu kapatıyor. Gazi Paşa'mız bir akşam kalın burada, bir akşam kalın. İsrardan dayanamam, hadi kalıyor orada. Terzizadeler diyen anılan bir aile var. Zengin bir oradan isim yapmış. Hamdi Bey'in evinde kalıyorlar. Üç katlı ahşap bir ev. Şimdi ev ayakta ama içine kedi köpek bağlamışlar. Neyse orada kalıyor. İşte yanında kaymakam, nahiye müdürü, bucaklara nahiye derlerdi. <clears throat> Jandarma komutanı. Kasabanın dertlerini dinlerken aklına Seyit geliyor. Ya diyor sizin burada bir kahraman gazi olacak. Çabuk diyor bulun onu, Seyit diyor adı. Hemen jandarma çıkıyor falan arıyor. Yok. Seyit buradan tezkerece şöyle yaptım, şöyle yaptım, mermi kaldırdım, gemi batırdım. Hiç konuşmamış. Kimse tanımıyor. Allah Allah. Vakit geçiyor, Atatürk başlıyor savusam. Nerede diyor burada bu köy uzak mı ya? Neden bu çocuk gelmedi falan derken, bulacağız komutanım, arıyoruz komutanım derken köylünün biri ya yukarıda diyor. Ne bu köyün ismi? Diye bir söyledim hemen.
Manastır, manastır.
Manastır köyünde diyor bir seyit var, odunculuk olmasın yapan. Hadi jandarma apar topar oraya. Bizim jandarma çok kibardır. Hemen Seyit'i apar topar yakalıyorlar. Diyor ne yaptım, ne suçum ne? Yok diyor seni Mustafa Atatürk çağırıyor. Oh rahatlıyor bu. Ama bakıyorlar Seyit perişan. Saç, sakal, üst baş yok ki. Gariban. Diyorlar Atatürk'ün huzura böyle çıkmaz. Oduncu Seyit. Şu.
Dur bakalım.
Geliyor, geliyor, acele etmeyin. Tamam mı? Bakın baltası omuzunda. Tamam mı? Ondan sonra ya diyor kaymakam ne yapacağız? Bu bir tıraş yapalım. Tıraş yapıyorlar. Elbise yok. Hantal. Nahiye müdürü diyor çıkar. Senin elbise uyar buraya. Nahiye müdürünün elbiseye gidiyorlar. Seyit oluyor grand tuvalet. Oh. Atatürk'ün huzuruna çıkarıyorlar. Konuşma anlatıyor Atatürk işte. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Millet bu sefer Seyit'i omuzlarda. Ya içimizde diyor bir kahraman gazi var, haberimiz yok falan derken. Laf arasında, Seyit ne iş yapıyorsun bakalım diyor. Kumandanı söyledi mi diyor şeyde. Eceabat'ta. Odunculuk yaparım ben diyor. Zaten yeni geldim işte diyor.
Eyvah diyor, sen diyor işe böyle mi gidersin diyor gündelik işlerde. Üstü tertemiz ya. <laughs> Yok kumandanım diyor, sağ olsunlar diyor. Beni aldılar bir sinek tıraş yaptılar diyor. Bunlar da diyor müdürümün elbiseleri diyor. Deyince Atatürk kızıyor. Bir kahramana, bir gaziye diyor, sağa sola diyor avuç başlıyoruz. Bakamıyoruz mu diyor. Kaymakama yazıyor. Gazi maaşı bağlanacak. Zigveye tutturuyor. Olmaz diyor kumandanım. Ben diyor devletin parası almam. Şimdikiler kapılarda hizaya geçiyor. Tamam. Almıyor, gazi maaşını alıyor. Kabul etmiyor. Tamam. O şekilde yarı aç, yarı tok. Sefalet içinde oducuktan para kazanırım derken 50 yaşında iken soğuk algınlığı yakalanıyor. Garibanın parası da yok. Doktora da gidemiyor. Soğuk algınlığı zatürreye çeviriyor. 1939'un Aralık ayının sonunda henüz daha 50 yaşındayken son resmidir. Şu renkli olan. 50 yaşındayken vefat etmiştir. Şu resim soldaki. Hayda niye düşüyor buradan böyle bu? Ha, atıver şuraya ya. Evet. Türk'ün akı yakacak sıçarken giderler ya bir laf vardır, biliyor musun onu? Aradan yıllar geçti. Bu köyün ismi, Manastır köyü ismi baştan Çamlı Köy olarak değiştirdiler. Köy oldu Çamlı. Sonra aklımıza Seyit geldi. Ulan dedi, Seyit var be, Koca Seyit burada. Ondan sonra o köyün ismi Koca Seyit Köyü oldu. Bir baktık, mermerden mezarını yaptılar pırıl pırıl. Başında şimdi mermiler falan dikili yazıyor. Çanakkale kahramanı Koca Seyit diye. Şimdi kendi ismiyle anılan Koca Seyit Köyü'nde ışıklar içinde yatsın diyoruz. Buyurun topu görelim arkadaşlar. Evet.
Pardon, Fatih Sultan Mehmet'in götürdüğü toplar peki İngiltere nasıl onları bizden alıyor?
İngiltere değil, almak için İngiltere bizden.
İngiltere aldı diye internette İngiltere gemileri yüklerken fotoğrafları var. Şahin toplarının.
O toplar zaten burada kullanılmıyor Çanakkale Savaşları'nda.
Kullanılmadı mı onlar?
Hayır hayır, onlar burada onlar bizi kullanılmayacak. Burada Yivli sette şu toplar kullanıyor, şimdi böyle toplar. Tamam mı? İlk defa burada kullandık toplar. O toplar evvelden gülle atıyor, taş gülle. Kale duvarına yıkmak için. Zırhlıya zaten var, zırhlıya çekirdek gibi diyorum. Değil mi? Onu kimse çok kesinlikle çok büyük hata, yanlış. Burada Yivli setli toplar kullanıyor.
Bunlar cephanelik mi?
Yapar
Abdülaziz mi yaptı?
Efendim Abdülaziz tarzı. Evet.
Buraya çıkabilirim değil mi? Çıkıyorum ben buraya. Bunlar niye böyle demirden yapmışlar ya?
Ha?
Demirden yapmışlar bunları.
Aşınmasın diye.
Aşınmasın diye.
Tabii.
Eskiden mi kalmış bunlar, yeni mi yapmışlar bu?
Yeni yaptılar bunları.
Bu orijinal top değil mi? Orijinal mi?
Orijinal Alman topu.
Orijinal yani bu.
Ama Seyit'in topu değil.
Seyit'in topu değil ha.
Allah şehit olmak isteyen varsa bak orada mermi var.
Baba. Toplar nerede kaldıracak toplar?
Ne?
Toplar nerede toplar?
Hangi toplar?
Toplar toplar.
Mermiler mi?
Ha, mermiler nerede?
Ama orada askerlerin önünde ama çukurun içinde orada.
Bir tanesini kaldırmaya çalışayım mı?
Ya sonra bakın ya. Mümkün değil ya.
Mümkün değil değil mi?
Yok yok.
Aynısı mı? Orijinali mi? Seyit'in kaldırdığı aynı orijinal toplardan mı yani? Aynı.
Değil değil.
Değil değil mi? Şekli falan aynı değil. Başka bir top değil mi? O zaman Seyit'in kaldırdığı topun çapı farklı, cinsi farklı, başka değil mi?
Top aynı top ya. Top birebir aynı.
Ha, birebir aynı.
Evet.
Ağırlığı da aynı, birebir aynı. Şekli de aynı değil mi?
170 tondu.
Şekli de aynı değil mi? Topun şekli de aynı.
Aynı aynı.
Bakayım topu da çekeyim ya.
Kalkar aslında ya, o kadar değil.
Oradan kalkar canım.
Yarısı da oğlum kayıyor.
O değil de tekerle kaldırmaya çalışıyor.
Başka var mı?
Onu Cihan ancak.
Ne Cihan oğlum ya.
Ağır ya.
Haydi. Çekiyorum.
Kolu yırtacağım ya.
Kaldırırsın
Abi. Hadi bismillah.
Oğlum beni bırakacağım beni ya.
Yok mu?
Ya
Ya tutulmuyor.
Sen daha çok çiğ köfte yapıyor gibiydin ha.
Ben kaldırayım mı lan? Beni kaldırırken çeksene ya. Ha? Şu anda. Şu an hiçbir şey dokunma. Sadece çekiyor.
Sadece havaya kaldırmayı biliyor.
Biliyor değil mi?
Oğlum kayıyor lan. Kayıyor. Tutacak yer olsa kalkar kalkar da.
Belli sakat.
Vallahi ben
Kayıyor ya. Aynen şu tarafta belki
120'nin üzerine girmem.
Ben kaldıracağım gel.
Ya gerek yok.
Kayıyor hacı kayıyor.
Bir de ben deneyeyim bakayım nasıl kaldırayım ya.
Kaldırırım.
Ercan kesin
Aga kayıyor ya. Çok pis kayıyor.
Çok ağır nasıl kaldırmış ya?
Sen ufaktan bir oynatabilirsin ya.
Şap diye mi düşecek şuraya şimdi?
Bir tane var.
Samsun'un
Aynen ya. YouTube.
Yerinden oynamadı amına koyayım. Bak arka tarafında Denesene.
Mümkün değil ya.
Arka tarafında bir denesene.
Onu bizim bölükte tek kaldırabilecek adam Cihan.
Cihan belki ucundan hafif havaya kaldırır ha.
Oynatırım da.
Yere
Kaldıramazdım ben.
Hadi kaldırmaya çalıştım.
Berat gel buraya.
Baba. Kaldırmaya çalıştım da geberiyorum az daha ya.
Karın bak öyle benim bir tane dayımız vardı şeyin kardeşi. Nazmi annemin. Onlar vardı Beşiktaş yakışıklı çocuktu. Böyle kaldırırken karnından yırtılma oldu öldü çocuk.
Öldü mü?
Öldü tabii. Vallahi öldü.
Çok ağırmış. Nasıl Seyit onu nasıl kaldırmış ya?
İşte İsmet Ala vardı bir tane. Kardeşi o kız kardeşi. Onunla evliydi.
Oha ya. Mümkün değil Ha.
Hüsniye var köyde. Köyde Hüsniye var. İşte o yetim doğdu. Babası görmedi orada. Anasının karnında kaldı. O yüzden.
Yok ya çok ağır ya. Nasıl Seyit nasıl kaldırmış onu ya?
İman gücüne bak.
Vallahi billahi ya.